Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Sahaf Kafe'ye konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahipleri Ersen Bey ve Güneş Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ersen Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güneş Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Yo, şeref duyduk. Gerçekten şeref duyduk.
Aynı şerefle bizlere ait. Ben röportajımı öncelikle Ersen Bey ile başlamak isteyeceğim.
Buyurun.
Sizleri tanıyabilir miyiz Ersen Bey? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ben 15.10.1977 Ankara doğumluyum.
Evet.
Sektöre çok uzun yıllardır emek veren, bu işin içerisinde çok fazla duran insanlardan biriyim Ankara'da özellikle. Biz 2017'nin 6. ayında artık kendi işimizi kuralım dedik Güneş Hanım'la beraber.
Evet.
Sektörde biraz daha sektörün dışına çıkalım.
Yani aslında alışılagelmişin dışında bir konsept yaptınız.
Klasik olanların alışılagelmişin dışına çıkalım istedik. Öğrencileri çok seviyoruz, çocukları çok seviyoruz. Amacımız onların ders çalışabileceği, kitap okuyabileceği, yeni kitaplarla tanışabileceği, satranç öğrenebileceği, kültürel anlamda hatta duvarlara resim çizebileceği, hiçbir şekilde koşulsuz, istedikleri kalemlerle, istedikleri boyalarla gelip istediği yerleri boyayabilecekleri bir yer açmak istedik.
Evet.
Çok da mutluyuz. Çocuklar geliyorlar, gençler, özellikle üniversite öğrencileri. Çocuklar dediğimde yaş itibariyle şimdi üniversite öğrencileri bana biraz çocuk gibi geliyor zira.
Evet. Evet. Şu an bu şekilde aslında bu şekilde faaliyetler devam ediyor diyebiliriz. Teşekkür ederim size. Sözü çok kısa Güneş Hanım'a vermek isteyeceğim müsaadenizle. Sizleri tanıyalım Güneş Hanım, buyurun.
Ben de 79 Sivas doğumluyum. Ben çok yeniyim bu sektörde, işin açık tarafı. Ersen'le tanıştıktan sonra buralarda farklı bir şey, bir konsept, kitapları seviyoruz, çocukları seviyoruz.
Evet.
Hani onların rahat edebileceği, rahatlıkla gelebilecekleri, ders çalışabilecekleri, huzur bulabilecekleri bir yer. Biraz da işte aile korumacılığı var bizde sanırım böyle.
Evet, bir anne olarak yani, evet.
Anne olarak, evet, iki çocuk annesi olarak hani herkesin gelip rahat edebileceği, ailelerinin de hani rahatlıkla gönderebileceği bir yer olsun istedik.
Evet, şu an burada sırt sırta omuz omuza verilmiş bir mücadele var diyebiliriz. Teşekkür ederim sizlere. Peki biraz buradaki ürünlerin gruplarından bahsetmek istiyorum. Buraya gençler geliyor dedik.
Tabii tabii.
Peki neler var içecek olarak burada?
Standart olarak bir kafede olabilecek her şey, çay, kahve, oralet. Onun haricinde işte meyve suyu, meyve kokteylleri, alkolsüz tabii ki.
Evet.
Ekstra istediklerinde mesela bir gencin ayran istemiş. Normalde ayranım yoksa bir yoğurt bulup ona bir ayran yapabiliyorum ya. Onun gibi şeyler.
Evet.
Standart şeyler.
Peki Güneş Hanım, burada hizmet sektöründesiniz. Yani yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin kriterleriniz neler hizmet verirken? Yani olmazsa olmazlar mutlaka vardır kendiniz adına.
Ya tabii ki ilk önce güler yüz, samimiyet. Dediğim gibi ben bir anneyim. Buradaki çocukların güvenliği benim için çok önemli. Ya da onlara sağlıklı bir hizmet verebilmek çok önemli. Ne yediklerine, ne içtiklerine ben evde çocuklarıma ne yapıyorsam aynı şekilde dikkat ediyorum.
Yani aslında kendi çocuğunuz gibi bile görebiliyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen o şekilde. Yani sonuçta sağlık her şeyden önce geliyor.
Kesinlikle bu çok net bir şekilde hissediliyor ki bence sizin başarınızın sırrını gerek Ersen Bey gerek siz işinizi de severek yapıyorsunuz. Hani burayı yaşıyorsunuz, bu atmosferi yaşıyorsunuz.
Başka türlü çalışamayız zaten. Yani işinizi severek yapmazsanız hiçbir şey yapamıyorsunuz, başarılı olamıyorsunuz.
Evet. Ya bu her sektör için aslında böyle nitelendirilebilir. Peki burada organizasyonlar yapıyor musunuz Ersen Bey?
Talebe göre zaman zaman yaptığımız organizasyonlar oluyor ama seçiciyiz tabii ki.
Yani böyle küçük doğum günleri tarzı mı?
Tabii tabii, yani küçük doğum günleri tarzında şeylerimiz var ama yine de seçiciyiz. Diğer insanları rahatsız etmeyecek şekilde. Çünkü genel düsturumuz insanların kitap okuması ve ders çalışması.
Evet. Peki aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz burada?
Aynı anda sanırım full olarak düşünürsek 100 kişiyi falan ağırlayabiliyoruz.
100 kişiye kadar ciddi bir rakam bu aslında bakmış olduğumuz zaman. Peki dönersek hedeflere ulaşabildiniz mi Ersen Bey? Yani buralara hayal ediyor muydunuz bu yola çıkarken?
Yani hedefimize henüz ulaşmış sayılmayız ama ulaşacağımıza inanıyoruz çünkü çok çabalıyoruz. Gerçekten burası bizim bir evimiz gibi oldu. En azından kendi işimizi yapıyoruz. Severek yapıyoruz. İnsanlar da mutlu.
Hedef de hiç bitmiyor tabii.
Yok, hedef bitmiyor. Hedef bitmez.
Yani insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor, ortada gelişen bir teknoloji var.
Bir de her şeyden önce bizim maddiyatla ilgili çok fazla problemlerimiz yok. Hatta şöyle bir menümüzde şu yazıyor bizim. Kitap okuyan ve ders çalışanlara çayımız ücretsiz. Ücretsiz çay veriyoruz.
Böyle bir şey var. Ayrı özelliğiniz var. Bu da ne kadar güzel düşünülmüş.
Aynı zamanda biz kitap satmıyoruz bu arada. Bizim ismimiz Sahaf fakat kitap satmıyoruz. Tam tersine kitap hediye ediyoruz insanlara. Kitap okumalarını teşvik ediyoruz. İsteyen istediği kadar kitap alabiliyor buradan. Sahaf adı üzerinde olduğu için insanlar ikinci el kitap satan bir yer olarak zannediyor burayı.
Evet, ilk önce o algı olur.
Fakat öyle değil. Öyle değil.
Öyle. Bu da aslında sizin buradaki işlerin sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerinizden bir tanesi. Bakış açılarınız özellikle.
Sanırım öyle çünkü bu tip birkaç yer var ama tam olarak bizim gibi değiller.
Evet. Yani çocuklar ya da buraya gelenler evlerindeki bulduğu rahatlığı burada bulabiliyorlar diyebiliriz, değil mi?
Mutlaka, mutlaka. Asıl hedefimiz o zaten.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Biz herkesi buraya davet edelim o zaman. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de Ankara'yı buraya davet etmiş olalım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Ankara'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Sahaf Kafe'ye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.